İkinci bölüm üzerinde söz isteyen İYİ Parti grubu adına İstanbul Milletvekilimiz Sayın Yavuz Ağıralioğlu. Süremiz on dakika. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, saygıyla selamlarım. Her geçen gün önümüze gelen bir torba yasanın içerisinde yetkilerimizin pek kahir ekseriyetini Cumhurbaşkanımıza tevdi etmek, onun siyasi vizyonuna, tasarrufuna uygun hale gelecek bir yönetim şeklini daha rahat kullanabileceği hale getirmek gibi bir hevesin çalışmalarını yapıyoruz biz burada. Mevzular o kadar hızlı aşındırılıyor ki biz cümleleri cümlelere kavuşturacağız derken önümüze gelen kanunlar içerisinde hangisi milletimize daha faydalı, hangisi daha zararlı diye konuşurken üslubu, siyasi nezaketi, her şeyi yitirir hale geldik. Şimdi birkaç hususta itirazlarımıza konu olacak mevzuları değişiklik yapılmasından aslında çok daha hoşnut olmadığımız maddeler içerisinde itirazlarımızı bahane ederek kürsüde konuşma alıyoruz. Binali Bey bugün tekrarladığı için söylüyorum. Anayasanın doksan dördüncü maddesine biz hassasiyetle vurgu yapıyor, rekabette eşitsizlik, meclisin hükmü şahsiyetine, manevi şahsiyetine halel getirecek diye istifa etmesi gerektiğine dair cümleler kuruyoruz ama muvaffak olamadık. Bugün Binali Bey üstüne tekraren basa basa, vurgulaya vurgulaya dedi ki bırakmayacağım. Biz de İYİ Parti grubu olarak mevzuyu çözmek için şöyle bir yol bulduk. Onu arz edeyim. Meclis başkan vekillerimizi de biraz sıkıntıya sokacağım ama yapacak bir şey yok. Sayın Binali Yıldırım şayet seçilebilirse, yani bırakmamak istikametindeki gayretlerini ben kazanamama ihtimaline hamlediyorum ama bu muhalefet cümlesi. Yani böyle dersem bu muhalefetin asabiyesine yazar. Ama şöyle bakalım, şayet seçilebilirse Binali Bey, meclis başkanlığını bırakmasın. İYİ Parti grubu olarak bizim teklifimiz budur, bırakmasın. Binali Bey aynı anda iki işi yapabilir. Sayın Cumhurbaşkanımız aynı anda dört işi yapabildiğine göre Binali Bey de dört işi değil iki işi yapabilir. Yapsın. Bak gerçekten muzdarip değiliz. Bunun şöyle bir faydası da olur. Yarışta, rekabette eşitsizlik olarak şu anda avantajlı durumunda olan şey yarış bittikten sonra temsilde adalete döner. Binali Bey meclisi yönetmeye geldiğinde Celal Adan Bey İstanbul'a gider. O geldiğinde Levent Gökbey gider. Mithat Sancar Bey gider. Burada tek itirazımız bizim şunadır. Parti, AK Parti belediyesi olursa şayet meclis başkan vekillikleri üzerinden de Mustafa Şentop ikinci kez belediye başkanı olacağı için AK Parti'ye iki kez belediye başkanlığı düşer. İYİ Parti'ye de bir meclis başkan vekilliği verirseniz en azından yarıştaki eşitsizliği şöylece ortadan kaldırmış oluruz. Şunu başarmış oluruz. Efendim İstanbul Belediye Başkanı şayet Binali Bey olursa bu seçime mahsusen meclis başkanı da olsun, değişerek İstanbul'u yönetelim.
Bu arada Ekrem İmamoğlu kazanırsa, Şer İttifakı dediğiniz ittifaktan kazanırsa Ekrem İmamoğlu da meclis başkanı olsun. Sadece bu seçim için. Önümüzdeki seçimde şöyle bir şey yapalım. Kim meclis başkanı olursa İstanbul'da seçim yapılmasın, o İstanbul'un belediye başkanı olsun. Yani bu seçim böyle olsun, Türk tipi bir yönetim diye çıkardığımız sistem içerisinde böyle bir avantaj olabilir. Türk tipi yönetim şeklinde bir şey daha ilave edelim. Bu bu sefer daha yeni adapte olduğumuz sistemin içerisinde Binali Bey hassasiyet ishar etti, ben ikisini bir arada yapayım diye. Makbul. Önümüzdeki seçim bonus gibi yani. Kim meclis başkanı olursa ona diyelim ki bir de İstanbul Belediye Başkanlığı'nı kazandınız aynı zamanda. Böyle yapalım. Şimdi bizim teklifimiz budur. Evet, evet. Neyse uygun hale getirelim. Anayasa ile ilgili bir hassasiyet biz ishar ediyoruz. Sizin en azından bu teklifimizin nezaketine uygun şöyle davranmanızı istirham ederiz. Bizim grubumuzun meclis başkan vekilliği yok. Mustafa Şentop Bey'den fedakarlık isterseniz ona uygun bir kanun teklifi grubumuz verir. Biz böyle dönüşerek, değişerek, yorulmadan İstanbul Belediyesi'nde meclisle beraber yönetiriz. Teklifimiz budur. Anca böyle çözebildik bu mevzuyu. Yani düşündük epeyce, mevzuyu böyle çözdük. Şimdi bu birinci mevzu bu. İkincisi, genel kurulunuza arz etmek istediğim, efendim konuşma bozuklukları, ifade bozuklukları ile ilgili eğitimi olan bir kızımızın istihdam edilmesiyle ilgili başlayan tartışmalarla ilgili birkaç şey söylemem lazım. Şimdi ben sarayın istihdam edeceği danışmanlar arasında konuşma ve ifade bozukluklarıyla ilgili ihtisası olan birinin olması gerektiğine inananlardanım. Bak gerçekten sarayın özellikle siyaset hızlanınca, siyaset kıvamlanınca bozulan üslubundan muzdarip olan bir kardeşiniz olarak ben sarayın gerçekten bir ifade ya da konuşma bozukluğu ile ilgili uzmana ihtiyacı olduğunu düşünenlerdenim. Burada tek itirazım benim, siyasi nepotizme sebep olacak şekilde, eş, dost, akraba kayırma anlamına gelecek şekilde Kavakçı soyadının istihdam alanı haline gelmesinden dolayı itirazım var idi. Bunun şöyle bir menfi tesiri olur. Tabirimi lütfen mazur görün. Sahibine göre kişner küheylan. Burada bürokrasinin en üst kademesi liyakatinden dolayı olsa bile soyadı hassasiyetiyle ilgili bir rezerv koymaz ise aşağı doğru bütün bürokrasi eş, dost, akraba istihdamına sebep olacak şekilde devleti akraba devletine çevirir. Şu anda detaylı bilgimizin olmadığını siz de biliyorsunuz ama günü gelir görürsünüz ki bu ülkede takriben sayıları böyle elliyi altmışı bulacak ailelerin eşi, dostu, yakını, akrabası, soyadı üzerinden devlette hatırı sayılır bir istihdam imkanı bulmuş. Mukaddesatçılığımızın mesuliyeti şudur. Aynı liyakate, aynı hakikate, aynı müktesebata, aynı kariyere sahip olanlar arasından akraba olmayan tercih edilir. Usul odur.
Akraba olanları tercih etmenizin bürokrasiyi çözen, çökerten, bürokrasideki üslubu, istihdam etme ahlakını, geleneğini bozan bir tarafı vardır. Tefessüh eder. Şimdi buna karşı çıktığım kadar bir şeye daha karşı çıkıyorum. Muhalefet de dinlesin, istirham ediyorum. Bu kızımızın soyadı üzerinden istihdam edilmesini mevzu ederken İzzete, iffete, ahlaka, namusa mugayir, bu kadar pespaye, bu kadar iğrenç, bu kadar dinle, imanla, vicdanla, izanla bir araya gelmeyecek cümleyi kurup sosyal medyada bir de böyle koca koca adamların etiketle, rozetle arz endam etmelerinden vallahi şu kadar rencide oldum. İnsan milletinden ümidi keser, kesilir mi? İnsanın milletinden ümidi kesiliyor. Biz iktidara muhalefeti bozuk diye kızarken, iktidarın yaptıklarını tenkit etme imkanı elimize geçince limitsiz hakaret, üslupsuz, izansız, ferasetsiz, ahlaksız bir siyasal nasıl kullanırız? Bugün bu mevzuyu tenkit edeceğiz diye bir hanımefendinin, bu sizin kızınız da olabilirdi. Ben istihdamını asla meşru görmüyorum ama buna hükümeti tenkit etmek için bir mevzi yakaladık hevesiyle canhıraş yapışıp bir hanımefendinin, bir kızımızın, bir kadının izzetine, iffetine, namusuna bu kadar pespaye cümle kurulmasına da asla razı olamayız. Yani siyasete bir üslup kazandıracaksak, siyasetin tenkit diline de bir üslup kazandıracaksak, benim hususiyetle kendi nefsime de çok rahatlıkla bu payları verdiğim için konuşabiliyorum. Hükümeti tenkit etmek başka bir şeydir. Hükümete kızacağız diye mukaddesat saldırganlığı başka bir şeydir. Hükümete kızacağız diye bir kızcağızın izzetine, iffetine, namusuna bu kadar galiz cümlelerle cümle kurmak başka bir şeydir. Efendim, sarayın propaganda dilinin seçim satına girildiği andan itibaren kendisine ait olanı ululayıp kendine ait olmayanları zillet diye takdim etmesinden ben gerçekten sarayın ve propaganda imkanlarını onlara veren danışmanların ifade bozuklukları ile ilgili bir ihtisas komisyonundan tavsiye almaları gerektiğine inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Yani bu ülkede Cumhurbaşkanımızın, ilk defa tecrübe ediyoruz bunu, hepimizin Cumhurbaşkanlığı olmaklığı seçimlerde sadece AK Parti'nin Cumhurbaşkanı olmaya evriliyor. O yüzden bazı cümlelerini Cumhurbaşkanlığı makamına yakıştıramadığımız için kızamıyoruz. Kızarken zorluk çekiyoruz. Kızarken devlete kızıyormuş gibi hissediyoruz. O yüzden bari centilmenlik anlaşmasını şöyle yapalım. Eski zaman siyasetçiler gibi biraz âli cenap olsun beyefendi. Kendisini tenkit edenlere karşı Cumhurbaşkanına nasıl böyle konuşursunuz gibi feveran etmek yerine bir parti genel başkanı gibi seçim satı boyunca ben Cumhurbaşkanı gibi size davranmayacağım, parti başkanım gibi, parti başkanı gibi davranacağım. Ona uygun tenkitlerinizle göğüsleyeceğim gibi bir âlicenaplık göstersin. Aksi halde Hangi sözü hangi sıfatıyla söylediğini bilemediğimiz Cumhurbaşkanı'nın AK Parti Genel Başkanlığı'na bile yakıştıramayacağımız bazı cümlelerine mukabele edince siz nasıl Cumhurbaşkanımıza hakaret edersiniz gibi sitemlerle karşılaşıyoruz. Bunu da ilk defa tecrübe ettiğimiz için arkadaşlar anlamanız lazım. Cumhurbaşkanımız aynı gün içinde üç dört tane rolün, üç dört tane mesuliyetin, üç dört tane siyasi sosyal pozisyonun cümlelerini kurduğu için tefrik etmekte zorlanıyoruz. Dolayısıyla ya uygun hale getirmek için Cumhurbaşkanı desin ki seçim başladı, ben Cumhurbaşkanlığım ikinci planda, AK Parti Genel Başkanı olarak yarıştayım desin. Ona göre rekabet edelim. Siyaseten Sayın Cumhurbaşkanı'nın münhasıran, umumiyetle de AK Parti'deki arkadaşlarımızın seçim satında kendilerine oy vermeyen insanların da temsilcileri olduklarını unutmamalarını tavsiye ederim. Memleketin bir yarısına zillette demek, memleketin bir yarısının oyunu alabilme iradesi ortaya koymak
Bir dakika ilave edelim.
ittifakı demek, siyasi nezaketinde, siyasi tahammülünde kaldırabileceği bir şey değildir. Bir ülkenin, her ülkenin haini olur arkadaşlar. Gönül arzu eder ki olmasın ama her ülkenin haini olur. Bir olur, iki olur. Biraz kötü yönetirseniz üç olur. Hani peş peşe üç beş tane ferasetsiz adam gelir, beş olur. Ama bir ülke yüzde ona hain diyorsa o ülkenin yönetimi kötüdür arkadaşlar. Maharetsizlikle yönetiliyor demektir. Bir ülkenin yüzde kırk dokuzuna hain deniyorsa o ülkenin siyasi yönetim maharetsizliğiyle yönetildiğine hamledilir bu cümle. Dolayısıyla lütfen arkadaşlarımız, münhasıran AK Parti'deki arkadaşlarımız, hususiyetle de Sayın Cumhurbaşkanı memleketin bir yarısına zillette, illette demekten lütfen sarfı nazar etsin. Genel kurulunuza saygılarımla.